Memnun oldum Walison ben. Brezilyalı. Ben İstanbul'da 3 yıl burası yaşıyorum. Yemek güzel bence olacak. Stroganoff Türkiye'de bence yok. Türkiye'de, Brezilya'da insan aynen. Çok şaka var. Yemek güzel var. Çünkü burası ben ev hissediyorum.
Burada tanıştık. Türkiye'de tanıştık. Ben Walison'u gördüm, aşık oldum. <laughs> İlk görüşte aşk.
Ops, selamlar.
Merhaba.
Hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Merhaba, ismi öğrenebilir miyim?
Danilo değil mi?
Benim evet. Senin?
Evet. Walison ben.
Nerelisiniz ha?
Brezilya'da Şehrin Santos.
Süper. Türkçe konuşabiliyorsun değil mi?
Türkçe biliyorum. Beş, beş, beş tane konuşuyorum.
Hangileri?
Allora, anche io parlo italiano.
Molto bene, molto bene, bravo.
Adesso dobbiamo capire cosa devo fare qui.
Ama burada Türkçe söyleyin ki yoksa sadece ben ve sen izleyeceğiz sonra yani.
Şimdi hangi yemek yaptım? Yapıyorum bu arada. Stroganoff, Brezilya stroganoff. Ama sarımsak var, İtalya'da sevmiyorlar bence, değil mi?
Severiz, biz her şeyi severiz abi.
Seviyorlar, seviyorlar.
Niye Türkiye'desin?
Ben bu arada 3 yıl burası ve model yapıyorum.
Model derken maneken.
Manikin evet.
Vallahi sanki hava atıyorum ha Türkçe.
Çok reklam yaptım burası.
Sen bayağı anlıyorsun her dediğini ha.
<laughs> Sadece ben.
Modellik mi yapıyorsunuz?
Model, aktörlük. Bu arada kendini patron tabii.
Hangi dizide oynadınız?
Şey, iki tane firma var. Prodüksiyon ve Türkçe bilmiyorum. Import, export.
Ticaret.
Aynen, aynen, Aynen.
İç ticaret, dış ticaret.
Bu arada niye MasterChef'e geldi? Maniken yapıyorsun, prodüksiyon, ticaret, film.
Çünkü baksana ben 9 yıl Brezilya'da yok. Tabii bazen orada bayram var. Tamam mı? Ama 20 yıl bu iş yapıyorum model. Ve 34, 35 geliyor.
Yaş kaç? Maşallah.
Çocuk değil mi?
Yok be, bizde pek de çocuk sayılmıyor o.
Mehmet'e göre evet yani.
50 yaşında sonra daha çocuk olabilir.
30 saniye. 20 saniye.
Yapacağım şef. Teşekkür ederim. Ya 20 saniye yapacağım.
10, 9, 8, 7, 6,
6, 5, 4, Aa.
3, 2, 1. Bitti.
Güzel.
Bravo.
Teşekkür ederim.
Gel bir sohbet edelim seninle biraz ya.
Aynen ben bu yemek neden bu yemek düşündüm? Çünkü burası yok. Stroganoff bence bilmiyorum. 3 yıl burası çok yedik ama evde. <laughs> Restoran yok.
Aile burada mı?
Ya evet. Evet.
Baba, anne burada.
Karın var burası. Ben çok şükür çünkü bak hayat çok sürpriz var. En büyük sürpriz burası oldu.
Nasıl katılmak istedin buraya? Yani nasıl aklına geldi?
Kadın var. 15, oh pardon 11 yaşında Brezilya'da yaşıyor. Ne zaman İtalya'da? O dedi ki bence sen MasterChef'e bir gün gideceğim. Evet ya, yemek güzel yapıyorum. Yemek seviyorum. Ben burada çok enteresan. Çünkü bence bu hayat
Sürprizlerle dolu. Peki başka bildiğin yemek var mı?
Var.
Yani böyle MasterChef'e seni beğenirsek.
Var, var. Şey ben çok çok iyi yiyorum. Vejetaryen değil ama
Abi bize yemek yiyecek adam aramıyoruz biz buraya. Yapacak adam arıyoruz da.
Yemek yiyecek var burada zaten. Ben yiyorum yani.
Yemek yani biz zaten hani işimiz bu. Dünyada yemek yiyerek para kazanan ender adamlardanız biz. Sana vermeyiz bu işi. Sen nereye takılıyorsun? Burada mısın kafa?
Evet şey kafa burada kafa orada.
Ya biz yemeği tadalım bence yavaş yavaş. Sonra devam ederiz.
Tamam. Bence seviyorsun.
Pilavı yalnız sen mi yaptın bu pilavı?
Bak bu pilavı bu arada bu pilav Yasmin pilavı çok iyi seviyorum bunu.
Tane tane ha. Basmati.
Her pilavı seviyorum. Daha güzel.
Her şey güzel.
Bak daha güzel ben doğru söyleyeceğim tamam mı? Daha güzel olabilir dekorasyon ama şimdi hadi bakalım tat.
Eyvallah.
Afiyet olsun.
Mehmet abi o Türkçeden kaynak.
Biraz sonra ben sana gideceğimiz yeri söyleyeyim. Gel aslanım deyip iki tane vuracak benim enseye. İş oraya gidiyor değil mi?
Aynen öyle. Ama bak. Sen şef.
Sen benim ne dediğimi anladın mı abi?
Sen, bence anlamıyorum. Tekrar lütfen.
Bence de anlamıyorsun.
Anlamıyorum. Tekrar lütfen.
<laughs> Şöyle. Hani seninle bizim bu diyalog sonunda sen benim buraya böyle aferin falan deyip göndereceksin yani geri.
Tamam. Aa, anladım şimdi.
Anlamadım.
Bence hala
<laughs> Anlamadım.
Allora, se vuoi possiamo poi mi dirti, non lo so.
Ben sana söyleyeyim sana bak. Benim Türkçe biraz da senin yakın ya. Biz daha iyi anlaşıyoruz.
Tamam, Olur.
Sana demek istiyor. Senin Türkçe o kadar şey böyle bir geleneksel de öğrendin ki konuşurken çok sanki şey kanka gibi, arkadaş gibi, eski dost gibi konuşuyorsun.
Ah, tamam, evet.
Yoksa hani
Ya, evet ya ben şey çok enteresan çünkü şimdi
bir de biz geleneksel olarak misafirleri severiz.
bence biz bu arada şimdi Kanka değil mi?
Ne yapalım?
Bilmiyorum.
Yok bu iş başka yere bir geçiyor. <laughs>
Ama bak sen adamsın. Ben çok seviyorum. Sen o. Ama ne yapacağım ben?
Ya birer tane de kahve söyleyelim mi abi senden biz şöyle gidiyor nasıl olsa.
Tamam.
Şey yaparız ya çıkışta bir kahve falan içelim yani. Hani iş zaten yarışma modundan çıktı.
Aynen öyle sen. Doğru.
Tamam abi.
Tamam teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Who did you come here with?
Bugün Sevgilim benim.
Bugün.
Yemek de soğuyor bence şefler çağır.
Gerçekten çok iyi ama ya. 3 yıl için Türkçe.
Çok iyi. Gerçekten, gerçekten.
İfade kendini çok iyi ifade ediyor.
Tamam sen gel buraya.
Geldim ben buraya.
Gel buraya.
Değil mi? Sen gel buraya.
İstersen gel buraya istersen.
Geldim abi. Ha, geleyim abi ne olacak? Ne lazım?
Tamam, gel buraya istersen.
Geldim canım. Söyle. Ha. Ne lazım abi?
Şimdi bak. Bak şimdi. O şimdi kanka.
Kanka.
Kanka tabii.
Benden kanka olmaz abi sana iyi o.
Burada mı kız arkadaşın?
Evet buradan. Evet.
Çağıralım o da tatsın yemeği.
O Melisa.
Neydi adı? Melisa'yı alabilir miyiz içeri?
Şimdi hadi bakalım.
Şimdi hadi bakalım onun yanında da böyle misin bak yoksa?
<laughs> O burada.
Merhaba.
Hoş geldin Melisa.
Hoş bulduk. Denediniz mi?
Denesen sen de.
Ben de denemek istiyorum. Evet.
Tamam. Ver Melisa'ya çatal kaşık ver.
Tamam. Aa, biliyorum.
Teşekkür ederim.
Yapıyor mu bu yemeği evde?
Evde her gün yemeği o yapıyor.
Hadi ya.
Evet.
Olmuş mu?
Hı hı.
Melisa, nasıl tanıştınız?
Ya arkadaş aracılığıyla tanıştık. Öyle bir gün denk geldik. Ondan sonra bir daha da ayrılmadık zaten, öyle söyleyeyim.
Ondan sonra hayat çok sürpriz var.
Yani ilk görüşte aşk.
Ve o Türkiye'de en büyük sürpriz hayat verdi. Bu doğru.
Ne kadar berabersiniz?
3 sene oldu.
3 sene.
3 sene oldu. Herkes denedi mi? Denediniz mi?
Yok, ben denemedim.
Yok daha Danilo dayısı.
Ben de geliyorum.
Denemediniz mi? <laughs> Merak ediyorum şu an ne olacak.
Evet, sen Brezilyalı olabiliyorsun ama unutma Melisa Karadeniz.
<laughs>
Onu kaçamazsın.
Evet.
Bak
Bak sana söyleyeyim.
Sizin de eşiniz Karadenizliydi.
benim şeyin Santos'ta
<laughs>
sahilde bu arada.
Sayıldı.
O zaman ben Karadeniz. Aynen.
Evet, sen de Karadenizlisin artık.
Değil mi?
Hadi bir görelim. Şimdi bir şey var biliyorsun.
Biliyorum.
MasterChef mutfak çok hızlı. Her şey çok hızlı.
Biliyorum.
Ben çok güzel Türkçe konuşuyorum. Gerçekten ben 3 sene.
Ama daha olabilir.
Yeni başladı da.
Daha olabilir.
Mesela ben sana kepçi nerede sorarsan, kepçi nedir biliyor musun?
Biliyorum.
Ne?
Sistem var.
Tamam.
Tamam. Boş ver o zaman.
Ellerini sağlık. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Teşekkür ediyoruz. Sizi tanıdığımıza
Biz de çok sevdik
Çok sağ ol.
memnun olduk.
Çok güzel bir çiftsiniz ayrıca.
Walison'u da.
<laughs> Teşekkür ederim.
Gerçekten mutluluk diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Çok
Çok
Kendinize iyi bakın.
teşekkürler geldiğiniz için.
teşekkür ederim.
Sağ olun.
Walison, yavaş yavaş konuşacağım.
Tamam, yavaş yavaş.
Azar azar.
Tamam.
Mutfak biliyorsun ciddi bir disiplin ister.
Biliyorum.
Biz onu burada sağlarız. Sen rahat ol. O bizim işimiz. Sadece merak ettiğim şey sende. Bundan sonra bu programda ne yapabilirsin? Ben seni düellolarda görmek istiyorum. Çünkü elin lezzetli senin.
Teşekkürler şef. Çok teşekkürler.
Harika bir adamsın bir kere. Çok keyif aldım ben seninle konuşurken.
Eyvallah abi, çok sağ ol.
Çünkü çok seviyorum yani senin tarzındaki.
Şu ellerin cebinden bir çıkar ama yani. Şefin
Pardon. Çok
Bir
karşısında eller
pardon.
de hayır, eldiveni çıkar bence artık.
Ah.
Ben kararı Danilo'ya bırakmak istiyorum ve hayır diyorum.
Teşekkürler şef.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Vallahi bizi benzer yol var yani bu Türkiye ilgili yani. Vallahi 6 sene önce bana aynı şeyi soru sordular televizyon başlamadan. Türkçe konuşmuyorsun, televizyon yapabiliyor musun? Ben evet dedi ve neredeyse başladı.
Aynen.
Seni de güvenmek istiyorum. Evet diyorum. Hadi gel. Onu kal.
Ay çok sağ ol Allah. Evet ya.
Al.
Teşekkür ederim. Tamam böyle. Her gün yeni şeyler sürpriz var. Çok güzel şefler var burası. Seviyorlar beni. Bence şansı var.
Başarılar.
Hadi başarılar, hazır gel, çalış.
Çok çalışmak var.
Tamam mı? Başarılar. Bu ilk adım ha, bunu bitmedi. Allah başlamadı, haberin olsun. Bu sadece ilk adım, tamam mı?
Tamam. Çok teşekkürler.
Tebrikler.
Yakında görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.
Evet ya. Ay. <laughs> Ay vay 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 bak.
Yaptı.
Ay yaptık. Evet ya. Baksana evet.
Yemeği lezzetli çocuğun ama bu teknik meknik var mı bilmiyorum ya.
Bence en büyük sorunu dediğin gibi bir sonraki turda söylenileni anlamada olabilir.
Tabii abi.
Önce bilmiyorum. Şimdi konuşuyorum. Bazen şaka yapıyorum çünkü diyorlar ki ah Walison Türkçe konuşuyor. Yok yok çok var ama ne zaman konuşuyorlar ben. Evet ben biliyorum.
MasterChef.